Dur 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 dur.
Gelin böyle bak.
Evet.
Gelin böyle arkadaşlar.
Gelin buraya arkadaşlar, gelin.
Gelin hep beraber gelin bak. Gelin.
Arkadaşlarım, ben dün sabahtan itibaren elli beşinci basın yayın konuştum lütfen.
Lütfen bak ama bir saniye
Çekmeyin. elli beşinci
Lütfen, lütfen
arkadaşlar.
Mekanize Piyade Tugay Komutanlığı'nı vekaletten göreve başladım.
bir saniye.
Şu anda her şey kontrol altında. Silahlı kuvvetler görevini yapmak üzere. Yapmak üzere görevli ve silahın başında, birliğinin başında. Ama bu şekilde provokatörlük olaylarına katılır, oyuna gelirseniz silahlı kuvvetler de görevini yapamaz. Lütfen. Herkes birliğinin başında, görevinin başında vatana hizmet etmek için yirmi dört saat burada duruyor.
Komutanım buradan bir tane çıkamaz.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Lütfen. Hayır yok, çıkarma.
Komutanımız gerekeni söylüyor zaten.
Bütün, bütün, bütün silahların, araçların, tankların hepsinin anahtarı bizim kontrolümüzde.
Artık zora sokmayalım arkadaşlar.
Lütfen.
Albayım siz yeni atanansınız değil mi efendim?
Evet. Dün sabahtan itibaren.
Tamam.
Tamam. Lütfen basın kapatın lütfen.
Lütfen. Tamam. Tamam. Çok çok teşekkür çok te, çok teşekkür ediyoruz.
Lütfen ayrılın. Lütfen ayrılın. Bakın yapmayın.
Tamam albayım çok.
Bu silahlı kuvvetler sizin silahlı kuvvetleriniz.
Evet.
İçimizdeki, içimizdeki hainlere, halen gizli olan hainlere, dışarıdakilere de alet olmayın.
Olmayın.
Müsaade etmeyin.
Tamam. İşte, işte arkadaşlar.
Arkadaşlar,
Arkadaşlar işte Peygamber Hoca'nın askeri bu. Bu.
arkadaşlar, silahlı kuvvetler bu vatan için her zaman canını vermeye hazırdır. Fakat her yerde olduğu gibi içimizde, içimizde çürük elmalar var. Fakat bunlar bütün devlet tarafından ayıklanmakta. Evet, çok kötü günlerden geçiyoruz.
İnşallah.
Lütfen oyuna gelmeyin, lütfen ayrılın.
Al.
Silahlı kuvvetlerde hepinizin evlatları, silahlı kuvvetlerde şu anda silah altında birçoğunuzun evladı, kardeşi görevli.
Evet arkadaşlar. Evet.
Başımıza gelecek en ufak bir olayda orada namı masum birçok vatan evladının başı yanabilir. Doğru. Lütfen biz bu kontrolü aldık ve emir komuta içerisinde, emir komuta zinciri içerisinde görevimizin başındayız.
Allah razı olsun.
Ere kadar. Genelkurmay Başkanımızdan erine kadar.
Eline kadar.
Lütfen ayrılın.
Tamam hadi arkadaşlar.
Onların da moralini bozmayın.
Tamam.
Tamam. Lütfen.
Tamam.
Tamam.
Haydi bakalım.
Herhalde ya biz canımızı sıkışı vereceğiz. Bakın burada iki üç gündür daha haberlerde çıkmıyor. Canını feda eden birçok kahraman asker arkadaşımız var. Daha çıkmadı. Sadece hainleri biliyoruz şu anda.
Komutanım bizim tepkimiz askere değil zaten.
Lütfen. Evet ama yanlış anlaşılacak. Bakın başka tedbirler olacak. Başka hareketler yapacağız. Hem sizler hem silahlı kuvvetler hem vatanımız çok zarar görecek. Şu anda kontrol altındayız. En azından ben Kırklareli garnizonu için söylüyorum. Ona göre. Hiç. Müsaade yok.
Haydi bakalım arkadaşlar.
Sağ olun. İyi akşamlar. Sağ olun.
Allah yardımcınız olsun.
Arkadaşlar iyi akşamlar. Görüşmek üzere. Sağ olun.
Hadi arkadaşlar. Hadi arkadaşlar.
Arkadaşlar,
Haydi arkadaşlar. Yolu açalım, trafiği çalıştıracağız lütfen. Arkadaşlar şöyle bir müsaade edin, yolu açalım. Yolu açalım. Trafiği.